Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam ediyoruz ve şu an sizlere Adana Çukurova'dan seslenmekteyiz. Doğucu Tarım Makineleri Tamir ve Bakım Servisi'nin konu olduk ve yanımızda işletme sahibi Mehmet Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Mehmet Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz Mehmet Bey. Burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Mehmet Doğucu kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Biz ilkokuldan çıktık, bu sektöre girdik.
Evet.
Aşağı yukarı 22-23 yıldır bu sektördeyim.
Evet.
Müşteri memnuniyeti önceliğimizdir.
Kesinlikle olmazsa olmazlardan. Çekirdekten yetişme bir usta olarak burada Çukurova'da hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet.
Şimdi efendim burada verilen hizmetleri biraz daha açalım değerli izleyicilerimize. Gelen talepler doğrultusunda sunulan verilen hizmetler nelerdir? Biraz bahseder misiniz Mehmet Bey?
Tarım makineleri olarak genel olarak %80 hepsine bakıyoruz.
Hı hı.
Balya makinesi, traktör. Marka ayırt kayıt etmeden hepsine bakıyoruz zaten.
Evet.
Müşteriyi yani mağdur etmeden elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz burada.
Evet, siz yeni nesil traktörlerle beraber yine bundan önceki eski araçlarını burada tamir ve bakımlarını yapıyorsunuz. Şimdi efendim bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Kriterleriniz nelerdir Mehmet Bey?
Ya şimdi ben de çiftçilikten geldiğim için, yani babam, dedem hep çiftçi olduğu için çiftçinin derdini en iyi ben anlıyorum diyeyim.
Hı hı. Evet.
Ne kadar çok zor para kazandığını ben biliyorum çiftçinin. O yüzden ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ucuz, kaliteli,
Evet.
sağlam. Yani çiftçinin cebinden ne kadar az para çıkarsa bizim için o kadar iyidir.
Evet. Şimdi efendim siz burada traktör ve siz burada mahsul ürünlerinin tamir ve bakımlarını yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Şimdi efendim bölgede ve sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme bulunmakta.
Evet.
Neden özellikle insanlar sizi tercih etmeliler? Sizi diğerlerinden ayıran en büyük en önemli özellikler nelerdir?
Ya ilk önce az önce söylediğim gibi yani çiftçinin derdini en iyi ben anlıyorum bana göre.
Siz tabii işin mutfağından gelen bir kişisiniz.
Evet. Şimdi Kimseye yargılamak da istemiyorum. Ben çiftçi olduğum için çiftçinin ne kadar zor para kazandığını ben biliyorum.
Evet.
O yüzden hani
Önce hizmet, sonra ticaret mantığıyla siz.
önce müşteri memnuniyeti, müşteriyi iyi bilmek.
Evet.
Yani bunun gibi birçok şey yani.
Evet. Önce hizmet, sonra ticaret anlayışıyla bakıyorsunuz ki siz de çiftçilikten yetişme olarak çiftçinin de halinden anlayarak siz de onlara göre davranıp onlara göre burada hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Efendim halihazırda burada işletmenizde hizmetlerinize Çukurova halkına ve tüm Adana'ya hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet.
Mehmet Bey, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum cümlemize.
Çok sağ olun. Evet değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam edeceğiz. Adana Çukurova'dan ve sektörün en iyisi Doğucu Tarım Makineleri Tamir ve Bakım Servisi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.